Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Mutlak değer 4, mutlak değer 4, mutlak değer 4. Neredeyiz? Kazanımları birleştir testinde 12 tane güzel sınavlık hem TYT'lik hem AYT'lik sorumuz var. Vakit kaybetme baba, başla. Hadi bakalım. Olduğuna göre ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu aralığın ne anlama geldiğine bakacağız. Şimdi bir sayının karesi kendisinden daha büyükmüş. Mutlak değeri karesinden de büyükmüş, kendisinden de büyükmüş. O sayılarım neredeydi arkadaşlar? Eksi 1 ile a sayımız neredeydi? 0 aralığındaydı. Tamam. O zaman eksi 1 ile 0 aralığında bir sayı düşün. Eksi 1 bölü 2. Şimdi eksi 1 bölü 2 buraya yazdığını düşünürsem buranın işareti ne olur? Negatif olur. Eksi 1 bölü 2'yi buraya yazarsam buranın işareti ne olur? Negatif. Eksi 1 bölü 2'yi buraya yazarsan 1, 2 ile topladığın zaman ne olur? Pozitif. O zaman negatif olanları eksiyle çarpıp çıkarıyorum. Eksiyle çarptım ilkini. Eksi a artı b artı 1. Şimdi bunu eksiyle çarpacağım. Bir eksi de önünde var. Hop, artıya dönüştü. Artı a. Şimdi burası zaten pozitif olduğu için aynen çıkacak. Artı a artı 2. Şimdi bunlar birbirlerini götürdü. Sorumuzun cevabı a artı 3 oldu. Cevabım Denizli. Gördün mü? Eşitsizliklerdeki bu aralık muhabbeti önemli. Ona göre. Ona göre. Hadi bakalım sonraki sorumuz. Gerçel sayı ekseninde 3 noktasına olan uzaklığı, hemen 3 noktasına olan uzaklığı ne demektir bir sayının? X eksi 3'ün mutlak değeri demektir. Hemen bunu aldım. Uzaklığı eksi 8 noktasına olan uzaklığının yarısından küçükmüş. Eksi 8'e olan uzaklığı x eksi eksi 8'e olan uzaklığının yarısından daha küçükmüş. İşim bitti. Şimdi ne yapalım? Şu iki içler dışlar çarpımı yapıp buraya alalım. 2 tane mutlak değer x eksi 3 küçükmüş neyden? Mutlak değer. Burası ne yapıyor arkadaşlar? Artıya dönüşüyor. 8. Evet, bakalım şıklarda hangisi var? Şu 2'yi içeri dağıtabiliriz. Mutlak değer 2x eksi 6 küçüktür mutlak değer x artı 8 sorumuzun cevabı Adana oldu. Hop geçtim. Üçüncü sorumuz. Bakalım ne diyor? Şimdi x, y, z ve z, y, x 3 basamaklı sayıları için. Şimdi bu işte üçgenin içerisine sokulduğu zaman aslında bir fonksiyon gibi x, y, z sayısından z, y, x sayısı çıkarılmış.
Bu şekilde tanımlanmış. O zaman buraya bak. Şimdi burası da 3 basamaklı sayı. Ne yapıyorum şimdi? X, Y, 5 sayısından çıkarmışız. Bakın Z, Y, X'i ne yapıyor? Şununla şunun yerini değiştiriyor değil mi? O zaman ne yapıyor burası? 5, Y, X yapıyor. İşte bunun mutlak değeri neye eşitmiş? 396'ya eşittir. Soru artık bir basamak analizi sorusuna dönüştü. Ama şunu bir yazalım. X, Y 5 eksi 5y x eşittir ya 396'dır. X, Y 5 eksi 5yx eşittir ya da eksi 396'dır. Şimdi çözümlememizi yapalım. 100x var. 1x'i gitti. 99 tane x yaptı. 10y, 10y'ler birbirlerini götürdü. Şimdi burada eksi 500 var. 5'i gitti. Eksi 450 yaptı. Tamam. Eşittir 396. Atıyorum karşıya. 99 tane x eşittir 450, 450, 450 değil ya burası. 495. 495, 500'ün bu gitti. Tamam. Şimdi o zaman burası ne yapıyor? 495 artı olarak geçti. Artı bir de 396 var. Şimdi her iki tarafı neye bölüyorum? 99'a bölüyorum. Her iki tarafı 99'a isterseniz şey yaparak da bölebilirsiniz. Toplayarak da bölebilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Şu 99'un 4 katı. Şu da 99'un 5 katı. O zaman bunların toplamları 9 yaptı. Yani x'in alabileceği ilk değer ne oldu? 9. Şimdi hemen öbürünü çözümleyelim. 100x, 1x'i gitti. 99 tane x yaptı. Aynı şey geliyor değil mi? 99x eksi 495 eşittir ne yapıyor? Eksi 396 yapıyor bu sefer. Atıyorum karşıya yine. 99 tane x eşittir 495 eksi 396 yapmış oluyor. Bakın çıkardığımız zaman burası ne yapıyor? 99 yapıyor değil mi? Yani x'in değeri bir de ne geliyor? 1 geliyor. X'in alabileceği değerler toplamları Denizli. Oho, oho. Geçtik 3. sorumuzu da. Hadi bakalım 4. Eşitsizlikleri veriliyor. Aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakın sınav tarzı bir soru. Önce işaretlerini belirleyeceğiz, sonra çözeceğiz. Şimdi bu sorunun çözümünde c üzeri 4'ün pozitif olduğunu biliyorum. Pozitif bir sayıyla ne çarparsak pozitif olur? A pozitifi. A'nın işaretinin pozitif olduğunu buldum. Şimdi A'nın işareti pozitifse çarpımlarının sıfırdan büyük olabilmesi için C'nin de işaretinin artı olması lazım. C artıysa çarpımların eksi olabilmesi için B'nin ne olması lazım? Eksi. Hadi işi bitirelim şimdi. A artı C. A artı C'ye baktığım zaman bu da pozitif, bu da pozitif. O zaman burasının işareti artı oldu.
B eksi C. B'miz eksi. C'miz artıydı ama önüne eksi gelirse bunların toplamları da ne yapar? Eksi yapar. B eksi A. Bakın B eksi A pozitif ama önünde eksi varsa burası da eksi yapar. Hadi şimdi dışarı çıkaralım. İlki pozitif olduğu için aynen dışarı çıktı. A artı C. Şimdi ikincisi negatif. Önünde de eksi var. Çarpınca bunlar artıya dönüştürdü. Yani aynen çıktı. Artı B eksi C. Sonuncusu eksi olduğu için eksi ile çarpıp çıkarıyorum ve dağıtıyorum. Eksi B artı A. Hadi götürenlere bakalım şimdi. Buradaki eksi B ile artı B, eksi C ile artı C götürdü. A ile A'yı topladık. Sorumuzun cevabı 2A oldu. Cevap Bursa. Oldu mu? Hop geçtik bunu da. Neredeyiz bakalım. X gerçel sayı olmak üzere sayı doğrusu üzerinde x'in 2'ye olan uzaklığı x artı 5 birimdir diyor. X'in 2'ye olan uzaklığı ne demek? X eksi 2'nin mutlak değeri eşitmiş x artı 5 birime. Bakın denklemi kurdum. Buna göre 2x eksi 1'in mutlak değerini soruyor. Şimdi bu soruyu çözerken bir şartla çözüyordum. Bu tarafta mutlak değer olmadığı için x artı 5 dediğimiz büyük veya eşittir 0. X büyük eşit eksi 5 olmalı bir kere çünkü mutlak değerin sonucu negatif olamaz. Şimdi çözerken bir artılısı bir eksilisi. X eksi 2 eşittir x artı 5. X eksi 2 eşittir. Eksiyle çarptım. Eksi x eksi 5. Şimdi bakın burada x'ler götürüyor, bir çözüm gelmiyor ama buradan gelir. Burası 2x yapar. Attığım zaman karşı taraf eksi 3 yapacak çünkü artı olarak geçti. X eşittir eksi 3 bölü 2 oldu. Eksi 3 bölü 2 5'ten büyük mü? Büyük. O zaman bunu çözüm kümesinde kabul edebilirim. 2x eksi 1'i soruyor şimdi. 2 çarpı eksi 3 bölü 2 eksi 1'in mutlak değeri olmuş oldu. Çat çat şunlar götürdü. Eksi 3 eksi 4'ün mutlak değeri oldu. Eksi 4'ün mutlak değeri de nedir? 4'tür. Cevabım Bursa. O zaman ben giderim, ben giderim. Devam. Haydi bakalım. Olduğuna göre ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi mutlak değer x 5 ise x dediğimiz ya 5'tir. X dediğimiz ya da nedir? Eksi 5'tir. Tamam. Burada y dediğimiz ya 3, y dediğimiz ya da nedir? Eksi 3'tür. Hangisi olamaz diyor. Şimdi bu değerlere bakacağım. Ne var? 3x eksi y artı 2. Şimdi önce x'i 5 düşünelim. Tamam mı? X'i 5 düşünelim. X'imiz 5 ise burası ne yapar? 15. X'i 5 iken y'yi 3 gibi düşünelim. Eksi 3 artı 2. Ne yapacak buradan cevabım? 14. Burası oldu. Şimdi x eşittir 5 iken Y'yi bu sefer eksi 3 düşünelim. X 5'te 15 yaptı. Y yerine eksi 3 yazarsam burası artı 3 yapar. Bir de ikisi var. Hop burası ne yaptı? 20. Bu da oldu. Şimdi x'i değiştiriyorum. X'i ne de olabiliyordu? Eksi 5. X yerine eksi 5 yazarsam eksi 15. Y'yi de kaç seçelim? 3 seçelim. Eksi 3 artı 2 olur. Buradan eksi 18 artı 2'den eksi 16 geldi. Bakın bu oldu. 20'de olmuştu. 14'te olmuştu. Şimdi x eksi 5 iken y'yi ne seçelim bir de? Eksi 3 seçelim. Hadi bakalım. Eksi 5 ile çarptım 3'ü. Eksi 15. Eksi eksi 3'ten artı 3 yaptı. Bir de artı 2 var. Buradan ne geldi? Eksi 10. Eksi 10 da olabildi. O zaman eksi 12 olamaz. Cevap Bursa. Geçtim bunu da. Yedinci sorumuz. Hadi bakalım. Aşağıdaki sayı doğrusunda 1 bölü x ve 1 bölü y gerçek sayıların bulundukları aralıklar verilmiştir. Şimdi 1 bölü x sayısı hangi aralıktaymış? Eksi 2'den büyükmüş. Eksi 1'den küçük. O zaman x'in aralığını bulabilmek için ne yapıyorum bunları? Takla. Takla attırınca işaret ne yapıyor? Yön değiştiriyor. Burası eksi 1 bölü 2 yapıyor. Burası x yapıyor. Bunu takla attırınca yine nedir burası? Eksi 1. Hadi öbürüne bakalım şimdi. 4'ten büyükmüş kim? 1 bölü y. 4'ten büyükmüş. Sese baktım kapandı mı diye. Pili değiştirmedim yine. <laughs> Yine pili değiştirmekten erindik. Ondan sonra bir daha çözeceğiz. 1 bölü 6 yaptı burası. Ne yapıyorum şimdi? Yön değiştiriyorum. Burası y yapıyor. Yön değiştiriyorum. Burası da 1 bölü 4 yapıyor. X'in ve y'nin aralıklarını buldum. Hadi şimdi işi bitirelim. Şimdi bize ne lazım? 2y'nin aralığı lazımmış. 2y'nin aralığını bulabilmek için bunu neyle çarpalım? 2 ile. Çarpıyorum. 2y'nin aralığı sadeleştirerek yazarsak 1 bölü 3'ten daha küçükmüş 2y. 1 bölü 2'den neymiş? Büyükmüş. Tamam. Şimdi 2y ile x'in toplamı diyor. Bakın 2y ile x'in aralığını da biliyorum. Eksi 1 bölü 2 ile x eksi 1 aralığında. Bakın bunları toplarsam şimdi eksi 1 bölü 2 bakın burası ne yapacak? Eksi paydasını eşitlediğiniz zaman burayı 2 ile burayı 3 ile çarpacaksınız. Eksi 1 bölü 6 gelecek. Burayı topladığınız zaman eksi 1 bölü 2. Yani 2y artı x dediğimiz negatif bir sayı olmuş olacak. Hop burası negatifmiş. O zaman eksiyle çarparak çıkaracağım. Eksi 2y eksi ne oldu? X oldu. Tamam. Şimdi ne lazımmış bize arkadaşlar? 2y eksi x lazım. Şimdi 2y'nin aralığını biliyorum. 1 bölü 3 ile 2y'miz 1 bölü 2 aralığında. Şimdi eksi x lazım. Eksi x için eksiyle çarpıyorum. Şimdi eksiyle çarpınca burası artı 1'e dönüşecek. Büyük olan burası olacak. Küçük olan 1 bölü 2. Bakın bunları topladığınızda 2y eksi x ifadesi burada da pozitif, burada da pozitif geliyor. Yani buranın işareti ne oldu? Artı.
Aynen çıkacak ama önünde eksi var, onu dağıtıyorum. Eksi 2y yaptı. Artı x yaptı. Bakın x'ler birbirlerini götürdü. Eksi 2'ye eksi 2'ye eksi 4y cevabım Adana. Tamam mı? Güzel soru. Güzel soru. Orada işte eşitsizlik bilgisini de kullandırtan bir soru. Hadi bakalım devam. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi burada kurnaz olacağım. Şimdi aşağıda bir mutlak değerle başka bir mutlak değeri toplamış. Bakın burası pozitif, burası da pozitif. İki pozitif sayının toplamı daima nedir? Pozitiftir. Şimdi mesela bu sıfır olsa bile bu sıfır olamayacağı için 1 olacağı için yine pozitiftir. Yani bunun aşağısı daima pozitiftir. O zaman bu soru nedir biliyor musun? Yukarının ne olmasını istiyor sıfırdan küçük olabilmesi için? Eksi. Yani bu soru şudur. 4x eksi 2'nin mutlak değeri eksi 6 küçük veya eşit 0. Çünkü eşitlik var, eşitlik koyuyorum. Şimdi eksi 6'yı karşıya attım. 4x eksi 2'nin mutlak değeri küçük eşit 6 oldu. Ne yapıyorum şimdi? Sıkıştırıyorum. Eksi 6 ile 4x eksi 2 sayımız 6 aralığında oldu. Eksi 2'yi sağa sola attığımda eksi 4 ile 4x sayımız 8 aralığında oldu. Böldüm 2'ye. Eksi 1 ile x'imiz 2 aralığında. X tam sayılarının toplamı kaçtır diyor. Eksi 1, 0, 1, 2'dir. Şunlar götürdü 2. Sorumun cevabı Adana. Tamam mı? Anlıyoruz değil mi? Sıkıntı yok. Haydi bakalım. Evet, sonraki soru gerçekten gerçekten tam sınavlık bir soru. İyi yorum yapman gereken bir soru. Şimdi ne diyor bakalım? Y sayısı x artı z bölü 2'ye eşitmiş. Yani y sayısı x ile z'nin aritmetik ortalamasıymış. Yani y sayısı şöyledir arkadaşlar. Bakın ya böyledir ya da böyledir. Hatta şöyle daha net bir şey söyleyebiliriz. Aritmetik ortalamasıysa bu buradan buraya a kadar büyüdüyse bu da buradan buraya a veya bu buradan buraya a kadar büyüdüyse bu da buradan buraya a kadar büyümüştür. Tamam mı? Şimdi sıralamalardan bir tanesini kabul edelim. Mesela şunu kabul ediyorum. O zaman x sayımız nedir arkadaşlar? Y artı a kadarken z sayımız y eksi a kadardır. Y de y'dir. Hadi işi bitirelim şimdi, yerlerine yerleştiriyorum. 3 çarpı x yerlerine ne yazıyorum? Y artı a yazıyorum. Yanında ne var? Y var. Bakın mutlak değer içerisinde olduğu için hangisinin ne tarafta olduğunun önemi yok. 2. Z dediğim yere ne yazıyorum? Y eksi a yazıyorum. Yanında da ne var arkadaşlar? Bakın Z gördüğüm yerlere y eksi a yazdım. X yerlerine de ne yazıyorum? Y artı a. Eksi olduğu için eksi y artı a'ya da attığım zaman eksi y eksi a'nın mutlak değeri Eşittir ne yaptı arkadaşlar? 42 yapmış oldu. Şimdi bir bakalım neler oluyor. Şimdi şurada şunlar birbirlerini götürdü. Şurada şunlar birbirlerini götürdü. Bakın burada A geldi. Şimdi A'yı pozitif bir sayı gibi, artış miktarı gibi düşündüğümüz için burası 3A yaptı. Bakın burası eksi 2A yapıyor. Mutlak değerden 2A olarak dışarı çıkıyor. 2 ile çarptığım zaman burası da 4A yapıyor. Eşitmiş neye? 42'ye. 7A yaptı. 7A eşittir 42. Her iki tarafı 7'ye böldüğümüzde A sayımız kaçmış? 6. Tamam. A'nın 6 olduğunu bulduk. Y eksi Z'yi istiyor. Şimdi Y dediğimiz neydi arkadaşlar? Y. Z dediğimiz neydi? Y eksi A'ydı. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi Y artı A'nın mutlak değeri bakın. Hop bizden A'yı istiyormuş. A6 sorumun cevabı Edirne. Daş gibi. Daş gibi bir soru. Hadi bakalım gel. İfadesinin alabileceği en küçük değer nedir? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda içleri sıfır yapan değerleri kullanacaksınız sadece. X'e 4 veriyorum bunun içi sıfır yapan. 0, 4 verince burası ne yaptı? 6. Mutlak değeri de 6. 4 verince burası 3 yaptı. Burası için sonucu kaç yapıyormuş? 9. Devam ediyorum değer vermeye. Burayı 0 yapan x değeri kaç? Eksi 2. Eksi 2'yi verdim. Eksi 6 yaptı. Mutlak değeri nedir? 6'dır. Eksi 2 verince ikincisi ne yaptı? 0. Eksi 2 verince burası eksi 3 yaptı. Mutlak değeri 3. Ne yaptı bakın? 9. Bunun içini 0 yapan değeri de veriyorum. X yerlerine 1 yazıyorum. 1 yazdığım zaman burası ne yapıyor? Eksi 3'ün mutlak değeri 3. 1 yazdığım zaman burası ne yapıyor? 3. 1 yazdığım zaman burası ne yaptı? 0. O zaman buraların toplamları 6. Alabileceği en küçük değer 6 oldu. Cevap Ceyhan. Tamam mı? İçini 0 yapan değerleri iyi kullanacaksın kardeşim. Ben onu bilirim, onu söylerim. Hadi gel, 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 gel. Çok güzel bir soru daha. Sıfırdan farklı A ve B gerçek sayılar için böyle bir eşitlik verilmiş. Şimdi buradan bakın. B bölü bir kere burada yaklaşım noktamız şu. Mutlak değerin sonucu mu burası? Evet. Burası mutlak değerin sonucuysa eksi 5 bölü A ise bu eksi 5 bölü A kesinlikle sıfırdan büyük bir sayıdır. Mutlak değerin sonucu çünkü. Demek ki buradaki A sayımız nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. Tamam mı? Şimdi o zaman A sayımız negatifse. Şimdi buranın sonucunun pozitif olduğunu biliyorum. Şimdi buradaki ne yapmış? Dışarı çıkarılmış. Şimdi bir yorum daha aşağıdakinden yapalım. Buranın sonucu nedir arkadaşlar? Pozitiftir değil mi? O zaman 9b pozitifse b dediğimiz nedir? Sıfırdan büyük. A'nın da ne olduğunu bulmuştum? Sıfırdan küçük olduğunu bulmuştum. Şimdi o zaman buradaki A negatif, B pozitif bir sayıysa bu nasıl dışarı çıkacaktır? Eksidir, eksiyle çarpılarak. Yani eksiyle çarptım. Eksi AB eşittir 9b oldu bakın. B'ler birbirlerini götürdü. A eşittir eksi 9 oldu. Burası tamam. A'nın eksi 9 olduğunu buldum. Bak şimdi buraya A yerine eksi 9 yaz. B'de nasıl bir sayıydı? Pozitif bir sayıydı. O zaman ne oldu? Mutlak değer B bölü eksi 9. Bakın mutlak değer eşittir eksi 5 bölü A dediğimizde eksi 9'du. Şimdi dikkat et. B sayısı neydi? Pozitifti. O zaman buranın içerisi negatiftir. Eksiyle çarpıp dışarı çıkar. Yani burası B bölü 9 olarak dışarı çıktı. Çat çat şunları da götürdü. Burası da 5 bölü 9. 9'lar da götürdü. B dediğimiz kaçtır? 5. A'mız eksi 9. A yerine eksi 9 yazdım. B'yi 2 ile çarp diyor. 10 yapar. 10 eksi 9'dan sorumuzun cevabı 1. Cevap Denizli. Haydi bakalım son soruya mı geldik? Evet, son sorumuz. Bir bilgi vermiş. Demiş ki A ve B gerçek sayılar olmak üzere A ile B'nin toplamının mutlak değeri mutlak değer A artı mutlak değer D'den küçük. Şimdi bunu hemen kenarda bir anlatayım. Şimdi bu eşitliğin iki durumu var. Şimdi A ile B ikisi de pozitifse, A ile B ikisi de pozitifse, bu A ile B'nin toplamları, mutlak değerlerinin toplamları ikisi de pozitifse A artı B'nin mutlak değerine eşittir. İkisi de negatifse de yine mutlak değer A ile mutlak değer B'nin toplamı neye eşittir? A artı B'nin mutlak değerine eşittir. Şimdi bir durum daha var. Birisi artı birisi eksi ise mutlak değer A ile mutlak değer B'nin toplamı büyüktür mutlak değer A artı B'den. Bunu unutma. Tamam. Şimdi aşağıda da bunu soruyor zaten. Diyor ki mutlak değer A artı B mutlak A artı mutlak B'ye eşitse ne zaman oluyordu? Ya ikisi de artı olacak ya da ikisi de eksi olacak. Evet, ikisi de artı olursa çarpımları sıfırdan büyük. İkisi de eksi olursa da sıfırdan büyük. Biri sıfır da olabilir. Sıfır da olabilme durumlarında eşitlik de olur. Bu doğrudur. Şimdi mutlak değer A artı mutlak değer B, A artı B'nin mutlak değerinden büyükse biri negatiftir, biri pozitiftir. Çarpımları sıfırdan küçüktür, doğru. Şimdi sonuncuya bakalım. Diyor ki A, B, C topla çarpımları sıfırdan büyük olsun. Şimdi sıfırdan büyükse ya ikisi pozitif, üçü de pozitif olacak. Ya ikisi negatif, biri pozitif olacak. Şimdi bu üçü de pozitif olduğunda, bu eşitlik doğru olur. Şimdi ikisi negatif, birisi pozitif olduğunda ama buradaki değerle buradaki değer birbirlerine eşit olmaz. Çünkü birbirlerini yok ederler. İki negatif bir pozitifle küçüklük büyüklük durumu getirir. Bu yanlıştır. Cevabımız 1, 2. Cevap Denizli. Evet arkadaşlar, mutlak değerin dördüncü testini bitirdik. Ne vardı dördüncü testimizde? Kazanımları birleştir testlerimiz vardı. Güzel de sorular vardı ha, değil mi? Şuraya bak. O hayal gerçek olacak. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.